Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Balta. Bugün sizlerle beraber One Piece'in ilk cildi olan maceraların doğuşunu inceleyeceğiz. Öncelikle size mangaka yani çizeri tanıtayım. Eiichiro Oda. Arkadaşlar kapağı incelemek gerekirse burada shonenjump.com, burada da gerekli şeyler yazısını görüyorsunuz. Gerekli şeyler, pardon, shonenjump.com, Shonen Jump'ın resmi web sitesi. Gerekli şeyler ne diye soracak olursanız, gerekli şeyler Türkiye'de en çok manga yayınlayan yayın evi Shonen Jump. Jump aktif ve hareketli, Shonen ise Japonca'da genç ve çocuk anlamına geliyor. Buradaki anlamı aktif genç. Bu aktif genç yani Shonen Jump Japonya'da ne iş yapar, nedir ne değildir diyecek olursanız, Shonen Jump'ta gerekli şeyler gibi Japonya'da en çok manga yayınlayan yayın evi. Mangamızın fiyatı 12 TL. Fakat ben TÜYAP Kitap Fuarı'ndan 8 TL'ye aldım. Şu şekilde kıskaçlı kapakları var. Kapağı çıkartınca içi, dışı şu şekilde dolu. İçi tamamen boş. Fakat kapağı mangaya taktığımız zaman şöyle görünüyor. Arkadaşlar manga biraz daha pürüzlü dış kapağa göre. Bandrol iç kapakta. Şu ana kadar zaten dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Soldan değil sağdan başlıyor manga. Soldan içince sizi uyarıyor. Yanlış kitabın sonundan başladın. Japonca sağdan sola okunuyor. Biz de senin orijinaline sadık kaldık. Yapı taşı gösterildiği şekilde okunmakta. İyi okumalar şeklinde bizi uyarmış. Soracak olursanız Yusuf sende başka hangi mangalar var? Naruto'nun ilk 3 cildi, One Piece'in ikinci cildi, Bleach'in ilk cildi var. Naruto ve One Piece'in animesinde güncelim. Bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.